Boyalı yaşam, Aktır saçlarım, atıl değilim. Eşi benzeri olmayan deneyim benim. Bakış açım geniş mi geniş, Bozkırlar gibi uçsuz bucaksız, denizler gibi engin. Karaydı yazgım, Yakılan tezeklerden çıkan dumanlarla kaçırdım sinekleri. Atımın ayaklarının altında gezinen çekirgelerin hışırtısından okudum o günün efrimini, üflemini. Bugün olup bitecekleri, deneyimlerimi o kara yazgıdan aldım ben. Gök boyalıydı gökyüzü. Gök gözlerinin içine baktım. Serçe kuşlarının cıvıltıları dökülüyorken saydam gökten içime dingin, diri, dirgin çalıştım. Kuşlara, gözlere, göklere aktım. Gece kararınca yıldızlara sarıldım yattım. Kızıldı tan, toplumunu önemsiz bir topluluk olmaktan çıkarıp bir ulus yaratan atalarla kurtaran, kara toprağın altında yatan ataların kanıyla var oldu vatan. Bir türkü geliyordu uzaktan, çayır çimen geze geze, oldum ben bir geveze. Söyleyen yurdunu seviyor inan. Sarıydı sarmalını tümlemeye giden güneş tepede, içinden çıkılmaz kara durumları çözmede. Bir tek toprakların çayırlarında ışıklı bir yaz günüydü. Yalnız bir atlı gidiyordu çiçek şenliğinin içinden. Kim bilir nereden? Yeşillendi. Müren yürüdüğünde dallara mür tomurcuklar, yavru ağzı çiçekler, bal köpüğü yemişler, mürdüm boyalı erikler, su yeşili dereler, Tanrı dağlarından bakıyordu yavru kurtlar. Bollukta aklandı kararmış umutlar. Morardı yüzler kara kışta soğuktan. Ardı arkası kesilmedi kara ayazın. Kendim ettim, kendim buldum diye diye kürüdük ellerimizle karayı aktan. Tunç turuncusuydu güneş, karanlığa çekilip yorgun yatağına uyumaya giderken. Kör düğümü çözemedi erkenden. Köreltide kaldı ana, baba, tümen. Tüm boyalar aktı içine, küren oldu yeryüzü. Ballar pal boyaya dönüştü. Aradığımı bulamıyorum. Boyalar ayrıyken baykandı inan.
Kırçıllandı ak kara karıştı, karman çorman oldu karda dallar. Kül boyalı dağlar, sis duman, elini verirsen kolunu alamıyorsun. Yenilmeyi bilmiyor çapsızlar inan. Yok öyle, çapsızların saldırılarından yılıp çabasız kalmak. Eriyor karlar, dağılıyor dumanlar, kardelen çiçekleri doğuyor alttan alttan, yenilmez doğadan.